Soğuk yağmurlu bir İsveç sabahından tüm dostlara merhaba. Bugün arkadaşlar farklı bir konu anlatacağım sizlere. Sokak hayvanları. Şimdi biliyorsunuz özellikle Türkiye ile ilgili haberlerde en çok karşımıza çıkan sokak hayvanlarının yaşadığı şiddet. Bugün arkadaşlar sizlere şu arkamda gördüğünüz yerle ilgili bilgi vereceğim. Arkamda gördüğünüz yer köpeklerin oyun parkı. Böyle onlarca yer var burada. Buraya siz köpeğinizi getiriyorsunuz, tasmasını çıkarıyorsunuz. Köpeğiniz içeride özgürce oynuyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi girmeden önce burada uymanız gereken kurallar var. Burada diyor herkesin bundan yararlanma hakkı vardır. İşte kapıyı açık bırakmayın. Köpeğinizin ısrarla havlamasına izin vermeyin. İçeride birisi varsa, içeride yani çok köpek varsa izin alarak girin. Yani güzel kuralları burada anlatmışlar. Şöyle içeriği sizlere biraz gösterelim. Gördüğünüz gibi burada köpeğinizin kakasını atma çöp yeri var. Burada sizler oturuyorsunuz. Köpeğinizin tasmasını çıkarıyorsunuz. Böyle özgürce burada koşmasına müsaade ediyoruz. Koca bir alan. Evet arkadaşlar, şimdi içeri girdik, içeriye oturduk. Tabii köpeğimiz yok ama böyle insanlar için oturma yerleri yapmışlar. Biz de köpeksiz olarak içeri girdik. Şimdi dediğim gibi böyle masalar var. Burada siz köpeğinizi tasmasını çıkarıyorsunuz. Köpeğiniz serbestçe oynarken sizler de burada oturup diğer köpek sahipleri birlikte kahvenizi içip sohbet edebiliyorsunuz. Şimdi bu konuyu niye seçtim? Öncelikle bunu söyleyelim. Son birkaç haftadır Türkiye hakkında izlediğim haberlerde sokak hayvanları ile ilgili haberlerde müthiş bir artış var. Hayvanlara karşı müthiş bir şiddet var. İşte Konya'da bildiğiniz gibi köpeklerin küreklerle öldürülmesi. İşte Sarıyer'de bir sokak köpeğinin bir kişi tarafından boğulmaya çalışılması, öldürülmeye çalışılması. Yine çatıdan yavru kedilerin atılması, Haluk Levent hala o kişiyi bulmaya çalışıyor. Bunun gibi onlarca şiddet var. Yani bir tarafta bu kadar şiddet varken diğer tarafta köpekler için oyun parkları. Yani böyle bir farkın oluşmasını gerçekten insan hayret ediyor. Ben zaten buraya ilk geldiğim zaman hayret ettiğim şeylerden birisiydi. Yani sokaklarda hiç sokak hayvanı göremiyorsunuz. Yani böyle başıboş gezen bir sokak köpeği veya bir kedi hiç rastlamadım şimdiye kadar. Bir iki tane kedi gördüm. O kediler de böyle ev sahibi tarafından dışarıya bırakılıyor, geziyor, dolaşıyor, tekrar eve dönüyor. Bunun dışında asla ve asla bir tane köpek görmedim. Bir tane kedi görmedim böyle sokakta yaşayan.
Her hayvanın bir sahibi var ve o hayvanlar insanlarla birlikte evde yaşıyorlar. Gerçekten hayvanların hakları yani inanılmaz. Yani otobüse sahibiyle birlikte binebiliyor, trene sahibiyle birlikte binebiliyor. Her gün sahibi tarafından dışarıya çıkarılma zorunluluğu var. Mutlaka her gün o köpeği gezdirmek zorundasınız eğer köpek sahibi olmak istiyorsanız. Yine hayvanınıza sigorta yaptırmak zorundasınız. Aşılarını düzenli bir şekilde takip etmek zorundasınız. Yani bir çocuk gibi onu sahipleniyorsanız onun tüm sorumluluğu arkadaşlar sizlere ait. Aynı zamanda yine sahiplenilmeyen hayvanlar da barınaklarda kurumlar tarafından bakılıyor. Bu farkı gördüğün zaman da insan gerçekten üzülüyor. Yani bu kadar fark niye oluşmuş? Bir tarafta yok etme, bir tarafta hayvanlar için mükemmel haklar. Yani bir ülke Yaşar Kemal'e bu ülkede kadın, çocuk ve hayvan olmak gerçekten zor dedirttiyse artık diyecek zaten bir cümlede yok gerçekten. Kadın olmak, çocuk olmak ve sokak hayvanı olmak. Umarım sokak hayvanlarını koruruz, umarım çocuklarımızı koruruz, umarım doğayı koruruz ve bunları gelecek nesile uygun bir şekilde aktarabiliriz, iyi bir şekilde aktarabiliriz. Bu korkunç görüntülere de yetkililer en kısa sürede bir son verir temennisinde bulunmaktan başka da yapabileceğimiz bir şey yok. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeni bir içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.